Maçlara başlamam 15 yaşıma dayanıyor. Lise 1 yıllarımda başladım. Yani yaklaşık 7 yıldır tribündeyim. İyi ki de öyleyim. Futbol benim için kesinlikle çok şey ifade ediyor. Simon Kuper'ın da o meşhur kitabındaki sözü gibi futbol asla sadece futbol değildir. Ben de kesinlikle öyle düşünüyorum. Futbol yani çok büyük sevinçler, çok büyük üzüntüler, çok büyük belki arkadaşınla paylaştığın anılar, üzüntüler, sevinçler. Yani çok büyük mutluluklar. O topun ağlarla buluştuğu an. Yani çok değişik bir mutluluk aslında, tarif bile edemiyorum. Çok çok seviyorum yani.
Nasıl Galatasaray Fenerbahçe derbi varsa bizim de yani derbimiz var. Tamam ezeli rakip olabiliriz ama bu maçta kalır. Anlıyor musun? Maçta bitti mi herkes çekilir gider. Biz istemeyiz yani hiçbir zaman maçta olay olmasını, şey olmasını ama hep barış dedik, hep barış dedik. Onlar hani Hep saldırdı, vurdular, anlatabiliyor muyum? Artık biz bunu artık onlara bir şekilde ifade ettik. Biz kimse barıştan yanayız dedik. Savaştan yana değiliz. Biz istemiyoruz ne Göztepe çocuğu vursun, ne Karşıyaka çocuğu vursun. Biz Ege'nin takımıyız yani, anlatabiliyor muyum? Bizi herkes dışlayabilir, biz kimseyi dışlamıyoruz. Onlar ezeli rakip görebiliriz ama dostuz, anlatabiliyor muyum? Her iki Ege yakası, anlatabiliyor muyum? Dostuz ama bu abi.
Valla son zamanlarda çıkan bu dostluk hikayeleri falan bize çok ters geliyor. Hiç bize göre değil. Biz yani eski tribünlerdeniz. Bayağı bir 10 senedir, 15 senedir hiç maç kaçırmadan tribünlerdeyiz. Yerimizi alıyoruz. Her bize hep söylenen gibi her yol mastik yani. Sırf olay olsun. Hani çok fazla istemiyoruz tabii de ama yani çok dostluk hikayelerine de yana değiliz yani. Biz her zaman takımımızın, armamızın yanındayız. Kimsenin dedikleriyle hareket etmeyiz. Biz tribün büyüklerimizin, abilerimizin dediği yoldan devam ederiz. Her türlü yani olaya girmeye hazırız.
Sizden tek isteğimiz var. Çıkın maça aslanlar gibi mücadelenizi verin. Sizden başka bir şey istemiyoruz. Çünkü bu Karşıyaka taraftarı herkes bir çaba bekliyor artık. Şampiyonluk bekliyor. 20 seneden beri gençlerimiz var, görmek istiyor artık. Anlatabiliyor muyum? Allah için çıkın oynayın. Allah için bak çıkın, İnşallah. Sizden başka bir şey istemiyorum ben. Çıkın oynayın. Gerekeni biz bağıracağız, siz destekleyeceğiz her koşulda. Canımızı da vermeye hazırız. Allah'a emanet olun.
Karşıyaka sevgisi nasıl biliyor musun? Bizim için vatan, toprak, bayrak, her şey. Biz böyleyiz yani.